Yani depreme, depreme hazır olmayan binaların yıkılabileceğini bilim söylüyor.
Böyle bir tehlike var. Tehlike var yani.
Var. Var. Dolayısıyla
Bin bina konut ne demek?
ya işte sen oralara gittin, sokak sokak gezdin, on bir ilde yaşadık, diğer illerde yaşadık.
İnanılmaz yani. Evet.
Bugüne kadar yüz otuz bin canımızı toprağa verdik. Gerçekten İstanbul'da olası bir depremde İstanbul'un hazır olarak beklemesi lazım. Yani az önce anlattığınız gibi Japonya'daki insanların beklediği gibi, yani sallayabilir ama binanın sağlamsa, afetlere karşı dirençliyse eğer, orada e, malınıza zarar gelebilir, canınıza zarar gelmez. Bunu aslında Türkiye'de biz gösterdik. Nasıl gösterdik? TOKİ binaları. Hani eleştirdikleri TOKİ binaları vardı ya. Depremde TOKİ binalarında yaşayan hiçbir vatandaşımızın burnu bile kanamadı.
Şeyde değil mi? Ee,
Deprem bölgesi.
Evet, on bir ilde,
deprem bölgesi.
Doğru.
on bir ilde.
Malatya'da, Adıyaman'da,
Evet, evet.
Maraş'ta.
Maraş'ta.
Dolayısıyla siz soruna karşı duyarsız kalmaz ve bir irade ortaya koyarsanız bunu yapabilirsiniz.
Bunlar mı TOKİ evleri?
Şimdi evet, biz, biz bu manada öncelikle altı yüz bin acilen dönüştürülmesi gereken konutla alakalı bir irade ortaya koyuyoruz. Diyoruz ki bunun altı yüz elli bin konutu beş yıl içerisinde biz yenileyelim. Bunun her yıl altmış bin konutunu, beş yılda üç yüz binini Kiptaş eliyle. Kiptaş o kadar değerli bir kuruluştur ki. Yani Kiptaş aslında bu ülkede toplu konut uygulamalarını başlatan e, TOKİ'nin e, yine buradaki belediyedeki karşılığıdır.
Muadili.
Muadilidir. Tabii ki TOKİ e, bir milyon iki yüz bin konut yapmış devasa bir kuruluştur. Ama belediye ölçeğindeki muadili de Kiptaş'tır. Ve Kiptaş eliyle biz her yıl altmış bin konut, beş yılda üç yüz bin konutu dönüştürmek istiyoruz. Ve burada diyoruz ki
Bunu, bunu yapabilir misiniz?
bunu yapabiliriz. Yaptığımızı daha önce biz gösterdik. Az, az sonra bütçe kısmına geleceğim. Nasıl yapabileceğimizi de anlatacağım. Yarısı bizden diyoruz ve burada yedi yüz bin lira hibe, yedi yüz bin lira kredi, yüz bin lira da kira desteği vereceğiz. Ve bu işleri eziyet olmaktan çıkarmak istiyoruz. on sekiz ayda da bu projeyi e, tamamlayalım istiyoruz. Vatandaşlarımıza bu manada hızlı bir şekilde cevap verelim istiyoruz. Kuracağımız kentsel dönüşüm ofisleriyle. iki yüz elli bin konutunu ne yapacağız? iki yüz elli bin konutumuzu da yerinde vatandaşlarımızla anlaşarak onların rızası çerçevesinde büyük bir e, bu manada e, alan içerisindeki planlamayla, ki plansız bekleyen alanlar var. O planları yapacağız ve yerinde hızlı gönüllü anlayışıyla iki yüz elli bin, e, iki yüz elli bin konutumuzu da e, yerinde dönüştürümü yapmış olacağız. Ve buna ilaveten yüz bin sosyal konut yapıyoruz. Ama bu konutları kiralamıyoruz, satmıyoruz, kiralıyoruz. Tamamen e, kiralanacak ve uygun bedellerle kiralayacağız.